Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle Emanet dizisi paylaşımlarıyla karşınızdayız. Kanal 7 ekranlarının fenomen dizilerinden olan Emanet dizisinden başrol oyunculuğunu yapan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'dan en güzel paylaşımları sizler için sunuyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videomuzu ilk izleyen siz olun. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.